Merhaba arkadaşlar. Bugün KAMACURAS'a gelen yeni bir tane özelliği söyleyeceğim. Sadece bir tane özellik. Hadi başlayalım o zaman. Zaten KAMACURAS'la gelecek yeni bir tane daha video yapacağım. Hatta rengini de değiştireyim. Evet arkadaşlar, yeni gelen özellik şu. Arkadaşlar durun. Gördüğünüz gibi yeni gelen özellik bu. Hatırlıyorsanız eskiden sadece koşuyor. Buna basınca koşuyordu ama artık hem koşuyor hem yürüyor herhalde. Gördüğünüz gibi sadece bunu söyleyecektim. Hadi bay bay.